Gün kitap okuyorum ikinci bölüm. Bugün Bremen Mızıkacıları okudum. Anlatıyorum. Gördüğünüz gibi ilk eşek vardı ama sahibini sevmiyordu. O yüzden gizlice evden kaçtı. Bir tane köpeğe rastladı. Onunla, ona dedi ki Bremen Mızıkacıları alalım mı? O da tamam dedi. Sonra ikisi yürürken bir kediye rastladılar. Kedi de halsiz gözüküyordu. Çünkü diş, fareler kaşıyordu. O zayıflamıştı ve artık diş yaslanmıştı. Dişleri yoktu. O yüzden o da halsizdi. Ama Bremen Mızıkacılar olmayı istedi ve tam olsun oldu o da. Bir sonra bir işi giderken bir çiftliğe rastladılar. Oradan horoz uçucu gördüler. Horoza biz de buraya hemen kızılar olacak mısınız dedi ve o da olur dedi. Sonra düştüler dördü yola. Bir tane ev gördüler. Orada bir iki tane avcı vardı. Bir de silahları yanında yer kurmuş silahlara. Onunla, o yüzden onlar da çok sevdiği için yemekleri so ve yiyememişti. Su da içememişti. O yüzden onları korkuttular. İçeri girdiler. Işığı kapattılar. Biri olduğunu anlamasınlar diye. Orada yemek yediler. Sonra ikisinden biri geldi. Sonra onların yerine gelmişti ki o zaman ki kedi oradan onu göz, kafasına atlayıp tırmalamaya başladı. Eşek de ayaklarıyla itiyordu. Köpek de onun ayağını ısırıyordu. Horoz da üstüne de kediye yardım ediyordu. Sonra onlar, o da kaçtı ve o yemeklerini yiyerek, sularını içerek istediği gibi, hayalleri gibi oldular. Ve kitabımız bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.